Özcan Güler'in Giant'te ilk sosyal sürüşü.
Evet.
Nasıl gidiyor abi?
Güzel gidiyor. Fitim bugün biraz daha iyi. Böyle küçük küçük denemelerle artık sona doğru ulaşacağım. Beraber olduğumuz için mutluyum. Güzel. Sürmeye devam.
İyi, süper.
Giant Türkiye'den herkese merhaba. Bugün yanımızda bisiklet tutkusunu doyasıya yaşatan ve bu tutkusunu büyük kitlelere son derece iyi bir şekilde aktaran ve pek çok kişiyi de bisiklet sporuna motive eden bir arkadaşımız var. Özcan Güler. Hoş geldin Özcan.
Hoş bulduk, merhaba.
Arkadaşlar, Özcan artık Giant ailesinin bir üyesi, bir ferdi. Ailemize hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Özcan, öncelikle seni biraz tanıyabilir miyiz? Bisiklet tutkusu sende nasıl başladı?
Ya bisikleti çocukluk yıllarımda çok fazla kullandım ama tabii ki çocukça, yani böyle uzun kilometreler, inanılmaz mesafeler hayatımda hiçbir zaman olmadı. Bu böyle yavaş yavaş e, tutkuya dönüştü. E, çünkü bisiklet sürdükçe e, çok mutlu oldum. E, beni böyle bir duygu ele geçirdi. E, en başlarda böyle işte Rumeli Feneri'ne gidiyorduk. üç dört molayla falan böyle. Yani molalarımız çok uzun sürüyordu falan, böyle ağrılarımız oluyordu falan ama e, bu sürüşlerden sonraki süreçte bir mutluluk yakaladı beni, bir mutluluk ele geçirdi beni. Dolayısıyla ben bunu daha da fazla böyle ileriye götürmeye ve bunu e, hayatıma daha fazla dahil etmek istedim daha doğrusu. Ve e, daha, daha sonrasında e, bu kilometreler yüz kilometrelere dayandı, sonra yüz ellilere dayandı, işte iki yüzlere dayandı derken sonra böyle küçük küçük ultra mesafe kültürüne e, giriş yaptım diyebilirim. Hı hı. Bu ultra mesafe kültüründe kendimde kendimi geliştirebilmek için, yetiştirebilmek için birçok şeyi öğrenmem gerektiğini fark ettim. Çünkü işte kalori takibi yapıyorsunuz, bisikletinizin fitinin size çok iyi olması gerekiyor. Coğrafi rotaları, hep böyle bunları hakim olmanız gerekiyor. Güzel bir plan yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu alt başlıkları topladığımızda ortaya çok güzel bir dünya çıktı. Ben de bu dünyanın içerisinde daha fazla zaman geçirip mutlu olmaya karar verdim diyebilirim aslında. Bu şekilde hani bisiklet tutkusu benim hayatımı ele geçirdi diyebilirim.
Şimdi seni dediğin gibi birazcık daha böyle ultra uzun mesafe sürüşlerle tanıdık aslında ilk başta. Bu böyle devam mı edecek yoksa biraz böyle değişiklik mi var tarzında?
E, aslında yani uzun yıllar geçti ve hep ultra mesafelerin peşinde koştum. E, hep kendimi dayanıklılık adı altında geliştirmeye çalıştım.
Hı hı.
E, bu duygulara epey bir doydum aslında. Son yıllarda artık e, gerekli e, önlemleri almam gerektiğini düşündüm kendimle ilgili. İşte gerek etrafımızda olan hoşumuza gitmeyen ve bizi mutsuz eden arkadaşlarımızın kazaları olsun, gerek benim uzun yollarda atlatmış olduğum riskler. Çünkü böyle bir gerçek var. Bunu Yani bundan bahsetmek de gerekiyor. Bu şekilde biraz daha artık böyle güvenli sürüş yapmaya doğru e, evrildi benim hikayem. Öyle söyleyebilirim. Yani bikepacking e, çok seven birisiyim. Özellikle ara yollarda, dağ yollarındaki dağ yolları ve dağlar benim için çok önemli. Dolayısıyla işte daha böyle güvenli rotalar, işte bikepacking sürüşlerini biraz daha ağırlık verdim.
Hı hı.
İşte normalde ana yollarda challenge'lar seviyordum. İşte mesela Bandırma'dan yola çıkarak Antalya'ya işte yirmi dört saatte gidebilmek. İşte örnek veriyorum beş yüz yetmiş beş kilometre yol yapmıştım. beş bin üç yüz tırmanmıştım. Sadece elli yedi dakika mola vermiştim ki orada sonda hava çok sıcak olmuştu. İşte Torosları artık yorulmuşsunuz, işte uykusuzlukta baş vermiş böyle. Toroslara tırmanıyorsunuz falan böyle. Ya onların hepsi böyle çok güzel şeyler. Beni çok ele geçiren şeylerdi ama ne yazık ki o tutkuyu biraz böyle artık törpülemem gerekti. E, o yüzden biraz daha böyle e, kendimi güvenli alanlarda zorlamak e, adı altında biraz daha böyle yarışlara yönelmeye başladım.
Hı hı.
Şu anda biraz daha işte triatlon, duatlon e, ve trail koşular, e, normal koşular gibi e, şey, yani bu şekilde hikayem devam ediyor diyebilirim.
Şimdi triatlon deyince triatlon dünyasına çok hızlı bir giriş yaptın.
<laughs> Aynen evet.
Ee, çok çok hızlı <laughs> diyelim hatta.
<laughs> Aynen.
Bir ilk girdiğin triatlon yarışında genel üçüncülük.
Genel üçüncü oldum, evet.
İlk duatlon yarışında da genel ikincilik.
Genel iki oldum.
Yani peki yani ne hissediyorsun şu anda bu gelen başarılar? Ee, tabii çok uzun yıllar verdiğin emeklerin şimdi karşılığını, meyvelerini topluyorsun haliyle. Ama sen neler hissediyorsun?
Ya böyle bir sonuç ben de açıkçası beklemiyordum. Şimdi yeni bir dünya olduğu için e, hata payı da çok yüksek. İşte değişim alanları var ki yüzmem de çok iyi değil aslında ama işte bir buçuk aylık bir antrenmanla elimden geldiği kadar tekniğimi geliştirmeye çalıştım. E, böyle bir koçluk falan almıyorum. Tamamen kendim e, izleyerek, videoları izleyerek, eksiklerimi de tespit ederek, onların üzerine böyle yavaş yavaş giderek e, yine bir iyi bir seviyeye getirdim yüzümü ama tabii ki çok iyi değil ama çok kötü de değil.
Hı hı.
Ortadayım. Ben aslında mutlu olduğum için e, spor yapan birisiyim. Yani spor yapıyorum, mutlu oluyorum, mutlu oluyorum, spor yapıyorum. Aslında böyle birbirini besliyor.
Çok güzel.
Dolayısıyla e, koştuğumda koşabilmek ve tabii ki böyle sakatlıklarım oldu. Bunun üzerine hep gittim. Yani e, mesela on K koşuyorsunuz. Vücudumda hiç bisiklet sürerken normalde mesela yedi yüz kilometre bisiklet sürüp hiç böyle bir ağrı çekmezken alt tarafı on kilometre koşup vücudumun hemen beni durdurduğu zamanlar oldu. Çünkü vücut buna alışık değil.
Hı hı.
Yani koşu da böyle iyi bir seviyeye geldi. Kendimi denedim. Nitelikli güzel antrenmanlar yaptım. E, bisiklet zaten e, geçmişim olduğu için e, onda da belirli bir seviyedeydim ve üç dal birleşince ortaya güzel bir sonuç çıktı. E, yani e, teşekkür ederim.
Harika ya. Tebrik ediyoruz.
Sağ ol. Yani zordu gerçekten benim için.
Dolayısıyla böyle büyük bir dünyanın içerisinde girip devamlı bir şeyler denedim. Mesela T T bisikletinde aerobarda yatıp watt üretmek farklı bir şey.
Aha.
Normal road bike'a göre burada da farklı bir e, alt başlık oluşuyor. Bunları hep adapte, bunlara adapte olmaya çalıştım. E, yani toparlamak gerekirse sonuç olarak ortaya güzel bir şey çıktı, sonuç çıktı. Genel üçüncü oldum, yaşımda birinci oldum ki zor da bir parkurdu.
Hı hı.
Ee, ondan sonra hatta o yarıştan bir hafta sonra da işte Fethiye'ye geçtik. Orada da duatlon yarışı vardı. O da yine e, yani böyle bir stres hiç vücuduma uygulamadığım için vücudumun nasıl tepki vereceğini bilmiyordum. İşte ilk önce koşuyorsun.
Arasında çok kısa süre olan iki yarıştı bunlar değil mi?
Evet, yani bir hafta ilk önce Bodrum'da yarıştım. Bir hafta sonra da duatlon, işte Fethiye'deki o, o yarış.
Hı hı.
Hatta Bodrum'dan önce de yarım maraton e, yarışına katıldım. Yani üç haftadır yarışıyorum aslında.
Duatlon'da galiba yeni propeli kullanmıştın değil mi?
Evet, bu kısa sürede bir geçiş oldu hemen.
Hı hı.
E, iş birlikteliğimizden sonra. E, Propel'i iki üç kere denedim. E, fitimle ilgili e, tam yüzde yüz oturmadı ama beni çok rahatsız edecek şekilde bir sorun yoktu.
Hı hı.
Propel'le yarışa katıldım ve e, güzel bir yani uyum oldu aramızda kısa sürede. Daha da iyi olacağını düşünüyorum. E, şu anda e, gayet keyifli yani. Gayet güzel, renkleri falan özellikle çok hoşuma gidiyor. Rigid de bir kadro.
Hı hı.
Normalde ben şimdi ultra dünyasında da yine Giant kullanıyordum.
Evet.
Defy kullanıyordum.
Şey, uzun yıllar Defy'la izledik hep.
Evet, Defy ultra mesafe kadrosu olduğu için o sizin e, rahatlığınızı sürdürebilmeniz için, uzun saatler sürdürebilmeniz için işte mesela sele borusunun esnemesi, gidonun esnemesi veya işte orta göbeğin daha esnemesi, e, bunlar sizin işte otuz saat sonrasında da rahat etmenizi sağlıyorken şimdi artık biraz daha ultra dünyasından yarış dünyasına geçtiğimizde biz burada artık wattı daha az e, kaybedebileceğimiz daha rigid kadrolara ihtiyaç duyuyoruz.
Hı hı.
Bu da e, benim tercihim Propel oldu. Yani şu anda tabii dediğim gibi kısa bir süre ama e, memnunum. İlk yarışımda e, gayet uyumluyduk. Daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Biz de öyle umuyoruz.
<laughs>
Şimdi e, sen çok uzun süre boyunca herkesi dağlara çağırdın. Dağlara gelin, dağlara gelin diye. Şimdi biz de Giant Türkiye ekibi olarak e, yeni bir projeye giriş yapalım dedik. Ve bu projede e, birlikte bisiklet sürebileceğimiz en uygun kişi kim olur diye düşünürken aklımıza açıkçası ilk sen geldin. Çünkü bu proje aslında Türkiye'nin dağlarına e, yönelen, dağları bir bir tırmanmayı hedefleyen bir proje. Ve Türkiye'nin dağlarını birlikte keşfedeceğiz.
Evet.
Sen Anadolu'da aslında pek çok yeri gezdin değil mi?
Aynen.
Yani neredeyse gezmediğin parkur kalmadı.
Yani Yani elbette var tabii ama e, Türkiye'nin birçok yerine, özellikle yüksek dağ geçitlerine falan e, hep böyle rotalarım e, yani oldu. E, dağlar dediğim gibi çok sevdiğim e, yerler. Yani oraları çok seviyorum. Oralarda zaman geçirmeyi çok seviyorum. E, Giant ekibiyle de e, bu vesileyle e, yolumuz kesişti ve bir işbirlikteliğine başladık. O yüzden e, ben de mutluyum. Yani Türkiye'nin birçok yerinde e, dağlara tırmanarak ki belki bazı projelerde takipçilerden de kişileri de dahil ederek hep beraber Anadolu'nun, Doğu Anadolu'nun veya Karadeniz'in ya da işte e, Akdeniz'de ya da güzel dağlara çıkarak e, birlikte böyle bisiklet kültürüne de hem bir şey katarak hem de e, yani bir köprü kurarak aslında böyle hep birlikte yani güzel e, projeler üreteceğimizi düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Yani bunun için de heyecanlıyım.
Ben çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım. Seninle beraber güzel dağlara çıkacağız.
Evet. Hem dağlara çıkacağız hem de o dağların çevresindeki e, kültür zenginliklerini de keşfedeceğiz. Böylelikle beğenebileceğiniz harika içerikler size e, sunmayı hedefliyoruz Özcan'la birlikte. İlk hedefimizden bahsedelim mi? Ne diyorsun? İpucu verelim mi? <laughs> Nereye gideceğimiz?
Bas, bence bahsedelim birazcık.
Arkadaşlar ilk hedefimiz Nemrut. Adıyaman Nemrut Dağı'na çıkacağız.
Evet, ilk önce Nemrut'a gideceğiz. Orada şimdi iki bin metrelere neredeyse tırmanacağız.
Evet.
Bu beni açıkçası heyecanlandırıyor ve ben orada hiç bisiklet kullanmadım. Bu da e, baya böyle bir e, kulağa hoş geliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda da dediğin gibi e, o bölgenin de tarihini de e, bu bisiklet hikayesine dahil ederek ortaya güzel bir proje çıkaracağımızı düşünüyorum hep beraber.
Takipte kalın. Yalnız bu proje için değil, Özcan'la birlikte başka projelerimiz de olacak. Çünkü Özcan artık Giant Türkiye'nin marka yüzü. Özcan çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Ee, heyecanlıyım. Ee, güzel projelerde, e, güzel hikayelerde buluşmak üzere diyorum.
Biz de öyle diyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.